Kuzey Kutbu'nun bembeyaz dünyasında Misket adında minik ama cesur bir kutup ayısı yaşardı. Misket her gün dev buzdağlarının üzerinde kayarak oynar, balık peşinde koşar ve ailesiyle vakit geçirirdi. Ama bir sabah uyandığında en sevdiği buzdağı yerinde yoktu. Bu imkansız, o buzdağı hep buradaydı diye düşündü Misket. Hemen arkadaşlarına danışmaya karar verdi. Önce Fok Lila'ya gitti. Lila, büyük buzdağımı gördün mü? Lila üzgün bir şekilde başını salladı. Dün gece rüzgar çok sert esti. Belki de sürüklenmiştir. Misket hızla yola koyuldu. Kar fırtınasının arasında ilerlerken Martı Kipa'yı gördü. Kipa, buzdağımı gördün mü diye sordu. Kipa, kanatlarını çırparak güneyi işaret etti. Evet, o tarafa doğru sürükleniyordu. Misket hemen denize atladı ve soğuk suların içinde güçlü patileriyle yüzmeye başladı. Derin sular, dalgalar ve buz kütleleri arasında ilerlemek hiç kolay değildi. Ama Misket pes etmedi. Sonunda buzdağını uzakta gördü. Ama üstünde koca bir deniz aslanı yatıyordu. "Hey, bu benim buzdağım" diye bağırdı Misket. Deniz aslanı esneyerek gözlerini açtı. "Özür dilerim küçük dostum, burası çok rahattı" dedi ve usulca başka bir buz kütlesine geçti. Misket, buzdağının üstüne tırmandı ve güçlü patileriyle kürek çeker gibi hareket ederek onu yavaş yavaş yuvasına doğru yönlendirdi. Eve vardığında ailesi ve arkadaşları onu büyük bir sevinçle karşıladı. "Sen gerçek bir kahramansın Misket" dediler. O günden sonra Misket sadece sevimli bir kutup ayısı değil, aynı zamanda cesur bir maceracı olarak tanındı.